Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün üstlük attığımız bir kovanımız var. Ee, aynı zamanda erkek göz yapması için çıta vermiştik. Ee, şimdi erkek gözlerin kapanmış olması gerekiyor. Kovanımızı açıp kontrol edeceğiz. Ee, bugünün tarihi sekiz Nisan iki bin yirmi arkadaşlar. Şimdi kovanımızı açalım bakalım erkek göz kapanmış mı ve erkek gözde varrova var mı bir kontrol edeceğiz. Kovanımız bu. Evet, e, İtalyan. Oh, kekleri de üstünde. İtalyan aldın mı kekini eksik etmeyeceksin. Bu e, kaç çıta oldu Murat?
iki, dört, beş. Ama bir çıtada bu varrova çıtası var dolu.
Hı hı. Hangisi o varrova için?
altı diyebiliriz.
Varrova için koyduğumuz çıta.
Bunu kendi örmüştü. Ben de çıtaya yaptım. Çuvala örmüştü.
Kaldır önce bir görelim. <laughs> Dur dur, çok güzel. Ne yaptın bu ya? Bunu sen nasıl yaptın?
Bunu kendi örmüştü. Ben e, bu peteğe yapıştırdım bunu.
Ha, çuvala ördü, dalak attı.
Çuvala ör, artmıştı. Dört tane hepsi şerbet nasıl dökülüyor?
Evet. Şey, dalak diyorsun ki yani dalak atmıştı. Doğru mu?
Dalağı bu şekilde çuvala örmüş.
He, sen de tuttun onu.
Çuvalın altına bu şekilde. Ben de aldım çıtaya geçirdim.
Evet. Bak bak akıyor ha hep.
Şerbeti aktı.
Evet bak arkadaşlar, erkek gözlerimiz. Şimdi e, erkek gözlerimizi bir kontrol edelim Murat.
Edelim.
E, şey var mı? Varroa var mı diye. Evet, şöyle içinde göstereyim. Buyur.
Tamam.
Sana bırakayım şöyle. Şöyle e, burada bir yerde yapabilirsin.
Şu ortadan birini açalım.
He, kapalı lan.
Yok.
Evet. Şimdi bu şekilde kontrol ediyoruz.
Gözükmüyor.
Hı hı. Ver bana bir tane de ben yapayım. Şuradan yapalım. Evet, kırıldı. Alamıyoruz ama.
Açtığım zaman vıcır vıcır oynar olur.
Evet. Şimdi gayet şey güzel. Şu anda olsaydı zaten üstüne bak varroa olurdu.
Olur da evet.
Gayet güzel. Hiç bir tane varroa gözükmüyor.
Ben buna şey verdim. Bunlara ilk aldığımda. Kartonlara Vikis sürdüm.
Hı hı.
Vikis'i alttan verdim.
Vikis.
Vikis. Vikis'te şey var. E, timol olduğu için e, o faydasını oldu zannediyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Altında çekip bakmak lazım bir.
Sen bunu bir çırp.
Koyuyor mu gene?
Kapanmış zaten, yakında çıkacaklar. Çırp bunu.
Doğru mu arkadaşlar? Çırpalım. Artık gözlerimizi alalım. Sen bir daha yapmak istiyorsan ee,
Şeyin altında da var. Şurupluğun altı da dolu böyle. Göz.
onu da alalım o zaman. Dolmuş mu o da acaba?
O vallahi onu bilmiyorum. Bunu şimdi iki gün içinde doldurmuş bunu.
Bakalım. Tamam. Şuna hemen bakalım o zaman ona da.
Bunu şuraya koyayım ben.
Getir. Bir bıçağın nerede bıçağın?
Şu an bulayım bir saniye.
Aha, bıçağınla keserken bir çekelim onu. O zaman onu bırak. Ee, o dursun. İkinciye de bakalım Murat. İkinciye de bakalım. Eğer onda da erkek gözü kapanmışsa onu da çıkaralım.
Şurupluğun altına mı?
İkisini de bir keselim. Evet. Aslında güzel bir şey versen daha iyi olur ama olur.
Temizlesinler. Güzel çıta içine vermiştim. Var içinde de.
Tamam. Evet, onu da yanaştır. Şimdi onu, onu bu tarafa mı alacaksın?
Gerçi dur şurayı açacağım şimdi. Yok şey, şurupluğa bakacağız ya. O öyle bir kalsın.
Şerbetlik. Ha, öbür tarafta mıydı şerbetlik?
Şerbeti bu tarafta, çuval bu tarafta ya.
He, ben alttan sanmıştım. Aç. Ha, şu şerbetliğin altı.
Aha.
Tamam, güzel ortak. Ben altta falan sanmıştım.
Hepsi öyle.
Dur şimdi ben öbür tarafa geçeyim.
Yok yok.
Şöyle. Evet, şimdi oraya doğru buradan şöyle ittirirsen daha rahat olur. Kendine doğru. Ben tutayım şöyle.
Yapışık ya, gitmeyebilir.
Hı hı, tutayım. İstersen tek tek çek. Evet, tek tek çek istersen.
Ezilmesin.
Bayağı yapıştırmışlar.
İyi vermiş.
Şununu ayır. He?
İyi, iyi vermiş.
Öbür tarafıyla ayır ver. Ha, ya da orasıyla. İyi yapıştırmış.
Hmm.
Evet, şunu da çekivereyim şuradan. Evet arkadaşlar, çuvalda erkek gözü dalak yapmış. Erkek gözü yaptığı için araya gitmesin diye e, bu şekilde çıtaya takmış. Ve erkek gözünü artık her tarafa yapmışlar. Gayet de güzel olmuş.
Şurubu yerine verdim ya, bitirivermiştir bak. Azalmış şurup. Daha az önce verdim.
Hı, şurup mu? Şurup. Evet. Yiyorlar ya. Güzel yiyorlar. Gel gel. Tamam.
Şöyle bıçağı almak lazım.
Şu kenarlardan da şey olduğu için alabilirsin artık.
Nerede?
Gel. Ben ayırdım. Şu yan tarafa da yapışmış da oradan ayırdım. Yavaş çıkar. Yavaş. Oradan da tut. Yavaş çıkar, biz de görelim. Yavaş yavaş. Çünkü dalakta şeyler varsa ezilmesin. Bak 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 bak.
Kırıldı herhalde bu. Kırılmadı mı?
Kırıldı kırıldı. Çek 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 çek. Hoppa. Vay vay vay. Tam e, çıkmak üzereykenmiş ha. Az kalmış çıkmasın erkeklerin.
Silkeledim ben onu da.
Şimdi ortak şuraya silkele, onu da sonra alacağız artık.
Şerbet var ya.
Evet. O zaman e, mecbur silkeleyeceğiz.
Sen tut, ben şu şeyi getireyim.
Dur tuttum.
Süpürgem var ya.
Ha, iyi olur. Abi bak şöyle yap Murat. Şunu bu tarafa doğru ittir bana doğru.
Hı. Onu ittirdik de.
Hepsini bana doğru ittir iyice. Genişlesin orası, tamam mı? Genişleyince rahat rahat alırsın eline.
O alttan çuvala da takılıyor. Çuvalda şeyi kabarttılarsa.
He, alttan mı?
Şunu şuradan deleyim, şuradan alayım ya.
Heh, aynen öyle. Evet. Gel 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 gel. İstersen buraya bir yere. Heh.
Hı.
Evet, bu erkek gözleri de kontrol edelim. Arkadaşlar varrova ile doğal mücadele yöntemi bu şekilde. Görüyorsunuz. Ee, bunları şimdi içinde bir kontrol ederiz şimdi. Ver tutayım.
Ben tuttum. Ben şunu keseyim.
Tuttum.
Şunu üstüne keseyim.
Gel. Dökülmez. Aslında bu erkek gözleri değerlendirmenin bir yolu var ama ben şu anda bilmiyorum. Bunlar böyle kurutuluyor mu? Ne yapıyor? Bir şey yapıyorlar. Ee, satılıyor bunlar. Şu anda erkek gözüne bakıyorum var o var mı diye. Bunda yok.
Bunu koyuyorum ben.
Evet, tekrar koy. Şimdi şu göze bir bakalım. Evet, yok. Gayet güzel. Ortağım hiç varrova yok.
İnşallah olmaz.
Evet, varrova mücadelenin güzel olmuş. Ee, şimdi bundan sonra arkadaşlar tekrar hani örsün diyebilirsiniz. Varrova ne olur ne olmaz varsa gelsin erkeğe örsün diye tekrardan altına varrova için ördürebilirsiniz. Ya da isterseniz bakın varrova yok erkeklerde. Şimdilik ördürmezsiniz. Ee, bir ay sonra başlarsınız tekrar bir tane daha ördürmeye.
Bunlar da yok değil mi? O zaman bunları görmeden atma vereyim bir yere. Var o yoksa.
Evet, bunlarda varrova yok. Kendin de bak, aç kır şöyle.
Şunu kapatayım ben.
Tamam.
Kararmış zaten bunlar.
İşte az kalmış çıkmasına.
Hmm. Bence olsa şöyle bıcır bıcır oynardı bunlar. Bak yok.
Kır. Heh, kır bak, şu aralara bakalım.
Bak aha. Bak.
Heh, ver.
Yok.
Arkadaşlar hemen bu gözlere bakıp varrova var mı yok mu anlayabilirsiniz.
Şeytan kovanı bir tane daha yok.
Bakın hiç varrova yok. Olsaydı üstünde gezerdi. Şu arıların üstünde gezerdi. Evet, gayet güzel.
Buna da bakalım. Bunda da var öyle.
Aç onu da.
Ama bu şeyi örmemiş daha. Burayı örmemiş, kapatmamış da. Şunun altı, şunun altı doluydu.
Kapatmadıysa kapatmasını bekleriz o zaman.
Ona bakmak lazım.
Bir bak bakalım. Bak, evet iyi olur. Ha, bunda da iki tane var.
Hepsi hepsi yapmış.
Bak şimdi aynı şekilde bunda da var.
Bak bunda da var.
Bir kaldır.
Bunda da var. Bu daha kapatmayı.
Kapatmamışsa
Kapatmayı bu.
evet kapatmış.
Yeni yeni kapatıyor.
Bayağı kapatmış. Evet, bekleyebilirsin.
Aa yok yok kapatmış.
Ee, alabilirsin de ortak.
Bal atmış.
İstersen biraz daha bekleyebilirsin varsa tereddüdün.
Alalım ya. Ç- bir çıta yerini doldurmuş.
Bayağı kapatmış yani. Şunlar var gerçi.
Bal atmış bunlar zaten.
Şunlar var ortak.
Bekleyelim mi diyorsun?
Bekle biraz daha. Birkaç gün daha bekleyelim buna istersen.
Ha, bunlar da dolu.
Onlar da iyice kapatsın.
O zaman şöyle şurayı bir açmayayım.
Orası nasıl? Aynı şeyde mi acaba? Bak çıkmasın da o yüzden.
Aynı aynı. Yapışık çünkü.
Yok, bu tarafa doğru çek.
Hı?
Eğer ki şu biraz önceki gibi çıkmak üzere ise al. Sonra geç kalırsın.
Bakayım.
Nasıl görebiliyor musun? Kapatmış mı acaba?
Göremiyorum ki.
Şu çıtayı istersen al öyle bak.
Şu kenarlarda kapalılık var ama.
Şunu alalım. Rahat görelim ortak.
Hı?
Şunu al Murat.
Şunu mu?
Rahat bakalım. He. Ben göremedim yani.
Yok, üstü arı dolu. Geçiş noktası ya bir doğru.
Çekiver şöyle.
Aha.
Heh. Bir bakayım. He, onu da kapatmış. Kapalı şey çok.
Alalım o zaman, şuna yapsın yapacağını.
Al. Kapalı erkek çok çünkü.
Ağır ya.
Evet, yapıştırmışlar.
Ha, koptu bak oradan. Bu tahtaya yapışık, tahtaya yapışık olduğu için o dip kopuyor.
Koptu mu yine?
Ah.
Evet.
Hemen hemen kapalı zaten ya.
Dur bakayım, göremedim. Evet. Silk şey alacak mı? Ver.
Alayım onu.
Dur. Ben tutayım. Ha, sen fırçayla. Heh. Ben tutuyorum.
Bu hep de buna çökmüşler ya. Keseyim bunu.
Ya baksana bunlar da çıkmak üzere zaten ya.
Şuraya bir alayım mı?
Olur. Evet, alt taraf. Alt tarafta kalmış parçaları. Ortak.
Onu alabilir.
Evet.
Bunu yine şöyle alalım. Operasyonu.
Daha var değil mi orada? Evet, biraz daha var. Biraz daha var orada.
Var var.
Bak ona da bak. Bu başka kovan arkadaşlar. O yüzden her kovana bakacağız.
Aha var.
Evet, var var var.
Var. Bunda var.
Hemen göstereyim dur.
Bunu buraya karıştırmayalım.
Hangisini?
Bunu şunları bulaştırmayalım.
O zaman şurada bir yerde yapalım, gel.
Gömeceğiz ya.
Dur. Gel ortak. Şuraya koyayım temiz yere.
Heh.
Şimdi hemen şerbet var mıydı? Varmış. Şimdi.
Ya getir ya.
Evet, bunda varova var. Hemen gördük. Hemen göstermeye çalışayım. Evet, bak bak bak. Oo, bayağı da çok var ha. Murat. Bayağı çok var. Gel bak.
Gel beraber bakalım. Şimdi bak.
Bu yerimdekini de aldım da.
Bak şimdi ortak. Bunda bayağı çok var. Bak bak.
Heh, çek onu işte. Bak onda yok, bunda var. Gördün mü?
Şunu şöyle tutsana bir. Of. Dur dur bunu yakından çekeyim arkadaşlara. Bir saniye dur. Netleştirsin. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Ha bıçakla gösteriver. Bir.
Şu anda oynuyor bak, kahverengi kahverengi.
Evet evet. Aha. Şu tarafı da göster. Bak şurada çok bak. Şu ikinci de.
Evet şurada bir bit işte arkadaşlar.
Hah. Onda.
Bit bakın şu anda şey yapmış zaten.
Nereden baksan üç dört beş tane var ya.
Güvelendirmiş gibi bak.
Bir gözde.
Bu dolu demek ki.
Evet. Bunda varroa var.
Bunu e, gömecek miyiz?
Aa, şey yallah bir poşete koy önce.
Ne yapacağız?
Ağzını güzel de kapat. Ondan sonra da gömebilirsin. Onu da kes ortak şuraya bir yere. Kes derenin içine. Sonra bunları poşete al. Evet. Varroa ile doğal mücadele arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ama e, ben petek şey ben e, şerbetlik altına değil de ayrı bir çıta olarak yaparsanız daha güzel olacağını düşünüyorum. Ayrı bir çıtaya dalak takın. E, o dalağı da en sona, yani en başa bırakın. Orada erkek atsın ana arı. Örürsünler, erkek atsınlar. Varroa mücadelenizi yapın. E, kıralım bakalım biraz daha. Evet, hepsinde var ya.
Bak onda yok, bunlarda var.
Evet, bir tane senin o şeyde yok. Bak elimde de var bir tane.
Ya bu, bu kapalı yerde de vardır.
Bak elinde elinde kaldı bir tane.
Değil mi?
Efendim.
Bu kapalıda da vardır bu.
Tabii o kapalıda da vardır. Onu da al.
Alalım mı?
Tabii al. Al e, o kovanda işaret koy Murat. Ona devam et erkek şey yapmaya. Ve üstelik bence bir varroa ilacı yapsan iyi olur ona. Hem varroa ilacı yap hem de erkek gözü koy.
Erkek gözü nerede bulacağız? Kendileri yaparsa ancak işte.
Ha işte yani o yine aynı şeyi koy o çıtayı, tamam mı? Dalak koyalım ona.
Bunu, bunu gömeceğiz ya.
E, dala, dalağı kes, çıta kalsın.
Ha çıtlar kalacak. Çıta sorun değil ya.
Tabii. Çıta kalsın.
Çıta sorun değil.
O çıtadan devam ederler tekrar.
Demin biz oradaki çıtayı ne yaptık?
Oraya koyduk. Orada duruyor.
Ha, onu alacağız, keseceğiz.
Şimdi arkadaşlar bunda da varroa var.
Bunda vardır zaten. Mutlaka vardır.
Aynen. Şimdi artık sadece dalağa tak. Bir tane dalak tak oraya. E, ip takmaya bırak, kendisi örsün gitsin. Evet, hemen devam edeyim şöyle açmaya. Evet. Bak şurada hemen hemen şurada.
Bir daha kıralım. Evet, bunda da var. Her kırdığımda şey çıkıyor, varrova çıkıyor Murat. Her kırdığım yerde.
Al bunlar yenileri bak. Al.
Elime de bulaşıyor varrova. Şimdi şu yeni şeye bakalım. Gözlere. Bir tane çubuk alayım. Bir tane çubuk alayım şöyle sert. Bakalım. <laughs> Tamam, buldum. Şunu demek istiyorum Murat. Bak şu gözler var ya. Şunlar larva. Acaba larvanın altında var mı? Ne dersin?
Bilmiyorum ki. O, olduğu kadar girmişler içine zaten.
Ben de hiç bilmiyorum. Acaba larvanın altına da giriyorlar mı? Genelde larvanın altına girip saklanıyorlar diye şey biliyorum ama.
Varsa yumurtası vardır. Üstünü kapattı mı çıkıyorlar demek ki.
Bunda yok.
Ağız açık olunca atmamışlardır. Yumurtası vardır altında.
Şunun altında var mı diye bakıyorum. Şu kısımda. Bunda da yok. Demek ki kapanması gerekiyor.
Kapat, tabi tabi kapanması lazım.
Kapanmadan şey yapmıyorlar. Bak bak bak. Oo. Neredeyiz? Dur göstereyim. İşte işte işte. İşte bak şurada da var. İşte bak burada da var. Evet evet hemen şurada çıktı bak bak çıktı.
Evet. Bunu da buraya attık. Kalıp gibi.
Altında var. Evet şunu kıralım. Şunu bir kıralım. Evet var. Şurada var. İki tane var bakın şurada. Şurada. Gezip duruyorlar. Her taraf varrova olmuş. Her taraf varrova. Evet bunları bir poşete güzelce Murat şey yapalım. Poşete dolduralım.
Poşete katacağım. Şu öbürlerine de bakayım da.
He. Ondan sonra gömebilirsin. Evet gördünüz erkek gözlerinde bir sürü varrova var.
Gelin gidelim bak.
Ee, varrova ile doğal mücadele etmenin yolu bu. Bu şekilde de açıp bakıyorsunuz. Hatta kendi arılığınızda kendi kovanlarınızdan açın. Erkek gözlerini bu şekilde e, bir kontrol edin. Gözleri şöyle içindeki arıyı çıkarın, kontrol edin. Eğer gözlerde, erkek gözlerinde varrova varsa o zaman e, kovanınızı ilaçlayabilirsiniz ya da doğal olaraktan erkek gözü öldürebilirsiniz.
Evet.
İyi bir örnek oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.